Randevu alamıyoruz hastanelerden. Yani bayağı bir ileri tarihe erteliyorlar. Sıkıntılı şu an hastaneye gitmek, randevu almak, muayene olmak gerçekten sorun yani. Vallahi dediğimiz gibi şimdi şehir hastanemizi açılsa orada doktorlarımız çok olur, muayene yerleri çok olur. Gaziantep'e diğer hastanede alamadığımız randevuları şehir hastanesinden alabiliriz. Yani biz de dört gözle bekliyoruz ve bir an önce açılmasını istiyoruz artık. Yani yıllar oldu. Ben de halk otobüs şoförüyüm. Yani bizim için de bir gelir kaynağı olacak. Orası hastanemiz açılırsa sadece Gaziantep'ten değil, diğer illerden hastalar gelecek. Antep'e de bir katkısı olacak. Yani dört gözle bekliyoruz inşallah. Bir an önce açılır. Ama öncelik tabii sağlık. Sağlık açısından bir an önce açılmasını bekliyoruz. Derin nefes halkımız için olacak. Şimdi genel olarak daha şey olacak. Muayenemiz alması kolaylaşacak. Tedavimiz olacağız. Belki orada daha gelişmiş cihazlar olacak hastanede. Diğer hastanelere göre her açıdan iyi olacak inşallah.
Allah abi ben şimdi kısacası şunu söyleyeyim. Ben yakınlarda yaralandım. Hatta kolumu da gösterebilirim. Şu anda da kolumu da gösterebilirim yani. Yakınlarda yaralandım. Beni en yakın şehir hastanesi götürmek yerine bayağı bir ileriye götürdüler. Ben burada yukarı bayırda yaralanıyorum. Adam tutuyor ta beni şeye götürüyor. Abdülkadir Yüksel'e götürüyor. Tamam 112 ile gittiğimiz oluyor ama yani geri bunun bir de dönüşü var. Altımızda vasıtamız yok, bir şeyimiz yok. Yani bu şehir hastanesini yapmamalar bilmiyorum yani. Yani yapılsa daha iyi olacak. Millet rahatlayacak. Ondan sonra evi, adamın evi mesela nasıl diyeyim ta Gazikent'te. Adamı ta buraya getiriyor. Yani Gazikent'te hastane var. Oraya götür. Adam götürmüyor. Orası bakmıyor, burası bakmıyor, şurası bakmıyor. Aslında benim yaşım 17.
Bütün hastaneler, bazılarına gidiyorsun, adam diyor işte ölüyorsun böyle yani, hiç yani kımıldayacak dermanın olmuyor. Gidiyorsun adama kimliğini veriyorsun. Adam sana diyor ki işte yaşın 18 altı, ben sana bakamam. Sen mecbursun, doktorsun, bakmak zorundasın. Ondan sonra ne bileyim yani doktorlar diyorlar işte doktorlara şiddet, doktorlara şiddet. Abi o zaman doktor da adam akıllı görevini yapsın. Ben mesela yani bunu resmen yaşadım. Adamın yanına gidiyorum. Abi diyorum benim raporum vardı, onu yazacaktım. Ya git seninle mi uğraşacağım diyor. Biz günde diyor kaç tane hastayla uğraşıyor diyor. E madem sen uğraşmak için neysen sen niye doktor oldun ki? Yani boştan yere niye okudun ki? Sen adam dersin, bir şey dersin yani. Olma yani bilmiyorum, hep hemşireler kendi kendine atalarını iler giderlerini iler kendi kendine havalı görüyorlar. Vallahi abi benim telefonum burada. Ben telefonumdan arıyorum. 184'e arıyorum. Yaklaşık ben tam bir randevu almaya abi Allah seni inandırsın bir saat bekledim. Bir saat boyunca bu telefon aynı şeyi tekrarlaya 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 tekrarlaya. En sonunda dediler artık telefon kendiliğinden kapandı. Randevu yeri yokmuş. E madem kardeşim randevu yerin yoksa internet sayfalarında tamam, internet sayfanız da var. Onlara da giriş yapamıyor millet. Ondan sonra diyorlar ki Türk halkı şunu karalıyor, Türk halkı bunu karalıyor. E sen Türk halkına ne yaptın ki ne Türk halkı seni savunsun? Sen Türk halkına bir şey yapsan zaten sen bize bir adım gelsen biz sana 5 adım geleceğiz.
Vallahi her türlü mağarada yaşıyoruz. Normal hastanelere gidiyoruz. Bir doktor desen doğru dürüst bir doktorumuz yok. Hepsini özel hastanelere yönlendirmişler. Bizi de köle yapıp oraya yönlendiriyorlar. Ha, şu anda benim yengem hastanede yatıyor. Kanser hastasıdır. Yani durumum olmadığı için mecburiyetten sağda soldan borç ede ede hastane parasını ödüyoruz. Günlük 2 milyar para yatırıyoruz. Yazık günah değil mi? Yani bir asgari ücretle ne yapabilirsin ki? Asgari şey çalıştığımız asgari ücretimiz de yok. Sağda solda çalışıyor. Yani günlük 150 milyon, 150 milyon ev kirasını vereceksin. Kendini mi geçindireceksin? Ne yapacaksın? Vallahi her türlü mağduriyetlerle yaşıyoruz. Yani şöyle söyleyeyim size. Hastaneye gidiyorsun. Kendini doktora ifade etmen için daha konuşmadan seni azarlıyorlar. Bu bir gerçektir. Yani ben de bunu kime sorarsanız sorun size aynı yöntemi verir, şey söylerler yani. Annem bizzat annem hastaneye gidiyor. Annemin Türkçesi yok, Kürtçe konuşuyor. Bu dili Allah vermiştir ona. Bakıyorsun doktor azarlıyor diyor. Git diyor doğru konuş gel diyor. E tamam da doğru gel konuş diyor da bir Suriyeli bir vatandaş giriyor içeri. Adam hür Arap Tamam hemen kalkıp ilgileniyor. Yani burada da bir ayrımcılık var. Bu olay ne gibi bir talebim olacak? Yani göz önünde olan bir şey yani benim sen diyecek bir şey yok yani. Yani yapmaları lazım yani. Bir an önce insanlar bu tür şeylerde mağdur etmemeleri lazım yani.
Mağduruz. Ayrıca ya Maraş'a gidiyoruz ya Adana'ya gidiyoruz. Bunun yapılması mutlaka büyüklerimizden, bakanlarımızdan, Sayın Cumhurbaşkanı'na duyuruyoruz. Mutlaka yapılması gerekir bu. Mağdur oluyoruz yani Gaziantep halkı olarak. Doğrudur. Vermiyorlar, bir ay süre veriyorlar, kimisi 15 gün veriyorlar. Baya bir mağdurluk var yani. Yetkililerden bir an önce yapılması gerekiyor. Devlet büyüklerimizden, bakanlarımızdan, sayın belediyelerden, şeyden mutlaka yardımcı olmasını diliyoruz. Ondan sonra yapılmasını bir an önce bekliyoruz.